Milyonlarca dolara yapılmış Avrupa'nın dördüncü, dünyanın da en büyük 17. TV kulesi olmuştu. Büyükçekmece'deki o kule artık icradan satılık. Peki dev kulenin fiyatı ne kadar? Satılık olduğunu duyanlar ne tepki veriyor? Yanıtı haberimizde.
Fiyatı nedir? Eğer vadeli TL vade yaparsa alırız.
Her kim alacaksa ne yapacak kuleyi? Ben hayatımda bu kadar mantıksız bir şey daha duymadım.
İcradan satılık TV kulesi, duyanlar şaştı kaldı. O satışı yapan Büyükçekmece 1. İcra Dairesi'ydi.
Televizyon kulesinin belediyemizle bir bağı yok. Sadece belediyemiz sınırları içinde bir inşaat firmasına ait bir kuledir burası.
İnşaat firması belediyeden sadece arsayı satın almıştı. Yapımına 1998'de başlandı. Rekor bir maliyette tam 55 milyon dolara tamamlandı.
Yüksekliği 230 metre, Avrupa'nın 4. dünyanınsa 17. büyük televizyon kulesi. İşte burası 1 Ağustos itibariyle satılıyor.
Geç bile kalındı. İşe yaramıyorsa satıp gidecek.
İnşaat firması iflas ettiğini açıkladı ama borçları yüzünden kule icralık oldu.
8000 metrekarelik arsasıyla birlikte satılacak olan bu kulenin bedeli 249 milyon 395 bin 434 lira olarak belirlendi.
Biraz daha düşerlerse düşünürüz. Yani bir onlar düşsün, sonra biz teklifimizi verelim.
Ben değil 249 milyon, 249 kuruşum olsa böyle bir kuleyi almak için harcamam.
Bu kulenin yapımı 2008 yılında hazır hale getirilmiş olsa da yaklaşık 15 yıldır atıl bir şekilde burada duruyordu.
Satıştaki dev kule 2017 yılında 7 kişinin can verdiği helikopter kazasında da kusurlu bulunmuştu. Show Haber inşaat firmasının sahibine de ulaştı ama o konuşmak istemedi.